Senin bulduğun müşteri dolandırıcı çıkarsa ne olacak?
Senin bulduğun müşterinin dolandırıcı çıkma ihtimali benimkinden daha yüksek. Çünkü etrafın hep fırıldak.
Abi bak ateşkesi ihlal edeceğim ha.
İhlal et diyorum. Ne bekliyorsun?
Bak edeceğim diyor.
Et dedim.
Bak ederim.
Et dedim. Et diyorum.
Ederim diyorum bak. Bak sana ederim diyorum.
Et diyorum ya.
Evet, oyunun sonuna geldik baba. Uçağın yerini öğrendiğimize göre geri alabiliriz.
Ölümüzü çiğneyene kadar hiçbir şey alamazsınız.
Biz uçağı sattık. İki alıcı var. Hem de iyi para veriyorlar.
Ne demek sattık Hüseyin amca? Biz zaten o kanat sistemini satarsak bütün kasabayı ihya edecek para gelecek bize.
O kanat sistemini satacaksın da para gelecek de oho ölme şem ölme.
Hazır müşteri çıkmış. Canlı canlı geliyor. Satak işte. Biz payımızı alırız. Size düşen payla da kendinize bir tane yeni uçak yaparsınız yeğenim.
Ya baba Allah aşkına uçağın yerini öğrenmişiz. Bizi tutan ne var acaba?
Anahtarlar var.
Anahtarları almadan hiçbir şey yapamazsınız.
Evet. İki kere uçağı, iki kere de kapıyı kilitledim. İsterseniz gidin bakın.
Amcalarım, o anahtarları verin bize. Daha festivale yetişeceğiz. Bizim o uçakta emeğimiz var, emeğimiz.
Benim de param var yeğenim.
Bizim de paramız var. Hatta benim artı teyip artı hoparlör ki bunun hesabını sana ayrıca soracağım Ramazan.
Ya baba Allah aşkına ver şu anahtarı.
Ya baba tarım uçağı mı bu satıyorsunuz ya?
Para ediyor mu? Ediyor. Gerisi beni ilgilendirmez.
Beni ilgilendirir.
Baba?
Baba.
El alem hayırda birleşiyor. Maşallah siz şerde birleşiyorsunuz.
Baba şimdi durum bildiğin gibi değil.
Bizim paramızı zorla gasp ettiler.
Borç bundan kelli benim borcum. Verin çocukların uçağını.
Dede, sen nereden duydun?
Kuşlar söyledi.
Cemilem. Cemilem söylemiş.
Kapıyı açık mı bıraktıydın sen?
Yo. İki kere benim kilidimle, iki kere de senin kilidinle kilitledim.
66 yok amcaoğlu.